Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte kargom gelmiş. Onu açacağım. Ee, yani ben ne olduğunu tahmin edebiliyorum ama siz bence bilmiyorsunuz. Şimdi açacağım. Benim kargom gelmiş. Ben okuldaydım. Geldim. Bir baktım kargo gelmiş. Şimdi sizlerle birlikte açacağım. Bakalım içinde ne var. Açamıyorum. Birazcık açamama şeyim var benim zaten. Böyle paketleri ben hep yırta yırta açıyorum ama bunun ne olduğunu bildiğim için hiç yırta yırta açmam. Ve açılmıyor. Gerçekten açılmıyor. Bir dakika. Açamıyorum. Bir bandı mı var? Ya bunun bandı var. Ya ben bunu nasıl açacağım? Ay, o kadar kargo açmıyorum. Ay açacağım artık zaten. Bunu yani benim çok göndereceğim bir şey değil ama bozuk çıkarsa göndermek zorundayım. Bozuk çıkarsa göndermek zorundayım. Yani benim normalde göndereceğim bir şey değil çünkü. Çok güzel ama açılmıyor. Çok uzun sürdü bu video. Aha. Ay üf, çok uzun sürdü ya. İki dakika oldu hala açamadım. Aha açtım. Açtım bir. Şu tarafı da açarsam bitiyor. Ay çok heyecanlıyım. Anne bir gelsene. Açamadım, açsana. Şöyle. Açana kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Dur ben çıkartacağım. Dur. Hazır mısınız? Tada! Kulaklık. Hadi hemen açıp size de göstereceğim.
Çok heyecanlıyım. Çıkmıyor. Yardım et. Ha, ver. Bunu boş ver. Burada kablosu çıktı. Kulaklık. Bakın. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Rengine de bayıldım. Şunun renginin güzelliğine bak. Açılmıyor. Bakın. Böyle. Burada ışık saçıyor bu arada. Şimdi takıp da deneyeceğim. Oldu. Kendi sesimi duyamıyorum. Yakıştı mı sizce? Yorumlara yazın. Kendi sesimi duyamıyorum takınca. Ama şunun güzelliğine bakın. Burada böyle açma tuşları falan var. Böyle bu şarjla çalışıyor anladığım kadarıyla. Ve şöyle katlanabiliyor. Böyle katlanıyor. Çok yerde kaplamıyor böyle. Ve şöyle bir şey de var. Böyle çıt çıt diye ses çıkartıyor ama korkmadan şey yapmanız gerekiyor bunu. Bakın böyle böyle hareket de ediyor buraları. Bence çok güzel. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.